Selamlar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 malzemeyle hazırlayabileceğiniz nefis bir çilekli dondurma tarifi vermek istiyorum. Rengiyle ve kıvamıyla çok beğeneceğinizi düşündüğüm enfes bir dondurma tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Benim buzlukta daha önceden dondurmuş olduğum 500 gram çileğim vardı. İsterseniz taze çilek de tabii ki kullanabilirsiniz. Eğer buzlukta varsa bir 10 dakika bekletin. Daha sonra bir rondonun içerisine alın. Üzerine bir çay bardağı süt ekleyin. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 100 milim. Bir çay bardağı da toz şeker ekliyorum. Şeker miktarını damak zevkinize göre çoğaltabilirsiniz veya onun yerine bal da koyabilirsiniz. Şimdi üzerine bir pakette krema ekliyorum ve bütün malzemelerimizi püre haline gelene kadar rondodan çekeceğiz. Sonrasında artık dondurmamızın büyük bir kısmını tamamlamış olacağız. Şunu da belirtmek istiyorum. Çileğiniz dediğim gibi buzluktaysa mutlaka bir 10-15 dakika dışarıda bekletmeniz gerekiyor. Aksi takdirde robotunuza zarar verebilir. 10-15 dakika hafif böyle birazcık yumuşadıktan sonra çekmek için hazır olacaktır. Evet, tamamen püre kıvamına gelene kadar çektim. Gördüğünüz gibi rengi inanılmaz güzel görünüyor. Şimdi bunu bir borcama veya bir saklama kutusuna koyup buzluğa atacağız. Ben böyle bir borcama koydum. Çünkü çıkarıp karıştırma aşaması var. O yüzden rahat bir şekilde blenderla çekmek için böyle bir kaba koydum. Buzluğa atmadan önce içinde böyle parçalar kaldıysa onu pürüzsüz bir kıvama getirmek için tekrar blenderdan çekiyorum. Bu yöntemle tüm meyveleri hazırlayıp böyle renkli renkli dondurmalar hazırlayabilirsiniz. Yazın daha birçok dondurma tarifi gelecek. Mutlaka takipte kalın. Onların da tariflerini kaçırmayın derim. Evet, blenderla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çektim. Şimdi artık üzerini kapatıp buzluğuma kaldırabilirim.
Şöyle bir streçle üzerini güzel kapatıp
Ben üzerini streçle kapattım. Ama streçiniz yoksa temiz bir poşetin içerisine bu borcamı geçirip ağzını sıkı bir şekilde kapatıp buzluğa kaldırabilirsiniz.
hemen buzluğa kaldıracağım. Buzluğa bırakacağım arkadaşlar.
Buzluğa ilk kaldırdıktan sonra 2 saat hiç dokunmayın.
3-4 saat 2-3 defa saat bırakıp kapatabilirsiniz.
2 saat sonra buzluktan çıkarıp bir karıştıracağız. Sonrasında birer saat arayla karıştıracağız.
Evet, bu şekilde buzluğa kaldırabilirsiniz.
Yani ilk koyduğumuz zaman biraz cıvık olduğu için 2 saat mutlaka bekletin. Evet, buzlukta 2 saat beklettikten sonra çıkardım. Şimdi hemen sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Kenarları bayağı bir sertleşmiş, ortası biraz daha yumuşak. Bir çatalla ya da kaşıkla şöyle bir karıştırın. Sonrasında blenderla tekrar çekeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz sertleşmiş.
Dediğim gibi ilk koyduğumuzda 2 saat, sonraki 2 sefer çıkarttığımızda birer saat arayla karıştırmamız gerekiyor. Eğer daha uzun bırakırsanız çok sertleşir ve buz tabakası olur. O yüzden mutlaka birer saat arayla çekmemiz gerekiyor bu aşamaları. Bunu yapmamızın sebebi içinde oluşan buz parçalarını kırıp dondurma kıvamını yakalamamız. Yani hiç çekmeden bu şekilde hazırlarsanız maalesef istediğimiz şekilde bir dondurma olmayacaktır. O yüzden 3 sefer buzluktan çıkarıp bu şekilde blenderdan çekip sonrasında tekrar buzluğa koyup tamamen dondurmamız gerekiyor. Sonrasında birazdan sizlere göstereceğim zaten kıvamı, lezzeti muhteşem bir dondurma olacak. İnanın hazır almaya kesinlikle gerek yok. Sizler de bu şekilde evinizde dondurmalarınızı hazırlayıp yazın o sıcak günlerde afiyetle tüketebilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi her türlü meyveyle bu dondurmayı hazırlayabilirsiniz. Evet, blenderla güzelce çektim. Gördüğünüz gibi kıvamı biraz böyle yumuşadı. Şimdi kaşıkla şöyle düzelteceğim ve borcamın kenarlarını silip tekrar üzerini kapatıp buzluğa kaldıracağım. Dediğim gibi 2 sefer daha birer saat arayla çıkarıp blenderdan çekeceğim. Evet, üzerini tekrar streçle kapatıyorum ve tekrar buzluğumda 1 saat bekleteceğim. 1 saat sonra çıkarıp tekrar sizlere göstermek istiyorum. Biraz akşam saatlerine kaldı. O yüzden son çıkardığımı çekmedim. Ama dediğim gibi siz mutlaka 3 sefer buzluğa koyup tekrar çıkarıp çekmeniz gerekiyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, ikinci seferde de gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde biraz daha katılaştı. Üçüncü de biraz daha katılaşacak. Ve artık son kez karıştırıp buzluğa atacağız. Üzerini düzelttikten sonra yaklaşık 5-6 saat buzlukta tamamen donduktan sonra dondurmamız hazır olacak. Ben gündüzden başlamıştım. Yaklaşık saat 3-4 gibi başladım yapmaya ve akşam bu karıştırma aşamalarını bitirip buzlukta beklettim. Ertesi sabah artık dondurmalarımı servis ettim. Evet, yine tekrar üzerini düzelttim ve borcamın kenarlarını mutlaka silin. Görüntü olarak güzel olmuyor o şekilde. Şimdi tekrar buzluğa kaldırıyorum. Dediğim gibi bu ikinci sefer, bir sefer daha karıştırdım. Onu çekmedim çok fazla videoyu uzatmamak için.
Son olarak karıştırdım ve 7-8 saat buzlukta donan dondurmamı çıkardım ve sizlere hemen şöyle son halini göstermek istiyorum. Rengi, lezzeti muhteşem bir dondurma oldu. İnanın biz çok severek tükettik. Ben zaten devamlı yapıyorum. O yüzden sizlere de yapıp paylaşmak istedim. Ben üzerine süslemek için biraz çikolata erittim. Biraz da iri iri fındığı çekip hazırladım. Bunları da üzerine süslemek için kullanacağım. Sizler dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir dondurma tarifi. Özellikle böyle yaz sıcaklarında içinizi serinletecek enfes bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayı şöyle üzerine gezdirdikten sonra biraz da fındık serpeceğim ve sonrasında dondurmam artık hazır olacak. İnanın hazır satılanlardan çok daha güzel oluyor. İçinde ne olduğunu da biliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa lütfen onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.